Özge'nin sınavlarda, deneme sınavlarında bir şeyi vardı. Zamanı yetmiyordu. Soruların tamamını okuyamıyordu. Biz Özge'yi deneme sınavları için özellikle getirdik buraya. Daha başarılı olalım diye. Deneme sınavı gelmeden <laughs> gerçekten birinci oldu. İlk birinciliğimizi buradan almış olduk. Hızlandı. Daha fazla kitap okuyor. Soruları daha hızlı çözüyor. Daha hızlı okuyor. Bu bizim için çok güzel bir başarı.
Şubeler arası düzenlenen yarışmada birinci oldum ve bu birinciliği 1220 kelime %100 anlamayla elde ettim. Hızlı okumayı kullandığım için artık soruları daha iyi anlıyor ve soruyu bir kez daha okuma vakti bulabiliyorum.
Kendisi zaten rekabetçi bir yapıya sahipti. Hem sınavlarda hızlı okumaya başladı, paragraf soruları alıştırmaları yaptık, düzenli olarak kitap okumaları kontrolü yaptık ve bu gelişimi çok güzel bir şekilde gördük. Özge'nin de hayatı boyunca bunu uygulayacağına inanıyorum.